Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle New Star Soccer'ın yani N S S'nin yeni bölümünde birlikteyiz arkadaşlar. Şanlıurfaspor kariyerimizdeyiz, üçüncü sezonumuzdayız. Arkadaşlar misafir var, ses gelebilir, onun için kusura bakmayın, çok özür dilerim. <laughs> Bebek ağlayabilir şu anda, bana ses geliyor ama size de gelebilir. Evet, sıfır sıfır, ilk yarı sıfır sıfır biterse güzel beyler, tamam. Sok ben hoca oyuna. Hoca ama sok, elli yedide niye sokuyorsun? Şimdi mükemmel bir pas gelir mi? Geldi. Yetiş ona, vurdu, gol mü gol? Evet beyler, bir sıfır öne geçtik. Ama gol yemeyin çocuğum ya. Mükemmel bir pas. Vurdu, gol. iki bir. Helaller size. Mükemmel bir pas. Vurdu, gol. üç bir. üç bir. Hat-trick. Ama asist hat-trick'i. Ve üç birlik skorla, güzel bir skorla yeniyoruz arkadaşlar. Abi harika oldu ya. on altıncı bölümündeyiz bu arada. New Star Soccer'ın bölümün başlığı da böyle olur herhalde. Bir maçta üç asist. İyi yani, harbiden iyi. Bir maçta üç asist iyi. Evet beyler, maç başladı. sıfır sıfır Osmanlı ile deplasmanda oynuyoruz ve ilk yarı bitti. Helal beyler. Ama gol yemeyin bak, gol yemeyin. Helal helal helal. Abi gol. Ama gol yeriz. Şimdi var ya, kesin gol yeriz he. Güzel. Abi Osmanlı mor değil mi abi? Orada mavi değil mi bu renk yani? Tam ayağa, hadi bu olmadı. Tam ayağa attım beyler. Hadi lan bunu atarsın lan. Ohoho, mükemmel bir gol. otuz metreden mükemmel bir gol. Son bir atak derken atarsın bunu. Atarsın sen. At bunu, gol. üç sıfır, yine üç. üç iki maçta altı asist. Uf. Uf, bu gerçekten harika bir istatistik. Osmanlı'yı da yeniyoruz ve beşincilik koltuğuna oturuyoruz. Galatasaray'ı da geçiyoruz. Harikayız, harika, ama liderle aramızdaki puan farkı on on. Beyler en kötü üçüncü ya da dördüncü olmaya çalışacağım Şanlıurfa'yla. Kazamız mübarek olsun.
Bir takıma giderim ama ilk dört aa, şu an bir takıma gitmem. İlk dört ilk dörtten bir takıma giderim. İlk dört. Yani ilk dörtten bir takıma giderim. Onun haricinde gitmem. Sivas. Aa, biz attık sandım. Ama adamlar attı. Beyler yapmayın. Beyler. Beyler yapmayın. Yapmayın beyler bunu. Beyler ne yapıyorsunuz ya? Abi üç sıfır ne? Beyler. <laughs> Şimdi var ya kesin var ya bana kızarlar ha. Oo yalnız ama güzel. Mükemmel bir pas ve yetişti. Güzel pas. Hızlı çıkalım abi ama abi top kaptırılmasın be. Beyler bu maçı çevirmemiz artık imkansız. Dakika seksen olmuş ama bir atak daha verebilirsin oyun hadi. Oyun ya. Beyler ben elimden geleni yaptım ama taraftarlar eksi bir verecek. Ben biliyorum. Aa güzel lan, lig değilmiş olsun. Lig değilmiş beyler. Aha! Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş beni istiyor beyler. Harika. Aa, tamam. Ben de beyler abi yapma yapma bunu bana. Ben de anladım ki orada şey anladım beyler. Dedi yani antrenörler kötü olduğu için ben de önceki maçta kötü oynadığın için kadroya alınmadığını sandım. Burada neyse. Hemen Mersin maçımıza geçelim beyler. Bak Galatasaray'a gitmem. Fener'e de gitmem. Fener'e gittim çok kötü oynamam. Beşiktaş'a giderim beyler. Galatasaray'la Fener'e gitmem abi. Fener'e hele hiç gitmem. Galatasaray altıncı olduğu için gitmem abi. Oha ne yapıyorsunuz ya? Ama ben ne yapayım şimdi? Hoca beni oynatmıyor ya. Yedekten sokuyor. Ben ne yapayım? Yedekten girdiğime rağmen iki maçta altı asist yapıyorum yani. Mükemmel bir pas. Uğur gol olsun abi. İnanılmaz bir gol kaçırdı. İnanılmaz. Artık bunu da kaçırma be. Abi yok artık. Biz gole direkten dönüyor bizim topumuz ama adamlar atacak. Atamayanı atarlar. Atın abicim. Arkayı göreceğim ne? Mükemmel bir pas. Uğur gol. Abi. Ama hocam verin bir pozisyonda. Bir asist yapalım da. Hadi. Hadi oğlum. Vurdu gol. üç bir. dört maçta sekiz asist iyidir abi. Takımı kurtarmam lazım abi. sekizinciliğe geriledik. Uf. Maçı kazanırsak var ya üçüncü olma ihtimalimiz var. Beyler liderliği unutun. Fener'e gidersek olabiliriz de Fener'de ben kötü oynadığım için yani.
Paşam ne yapıyorsun?
Evet beyler annem geldi.
<laughs> Paşam ne yapıyorsun diyor. Annem bana hep paşam der beyler. Öyle işte. <laughs> Abi çocuklar bağırıyor ya. Eee diyor, çok komik ya. Bizim bu küçük çocukları çok seviyorum beyler ya. Bazen beni çok sinirlendiriyorlar ama. Ama gol yemeyin be çocuğum. Ben nasıl çeviririm? Oha bebek ağlıyor lan, ne oldu? Şu içi görürüm ben dedi. Oha dışı gördü. Bu. Abi yok böyle bir şey ya. Ben fazla saldırmadım ki çocuğum. İğrenç bir pas. İğrenç. Suç tamamen benim, tamam mı? Ona size katılıyorum ama abi. Gol yemeyin. Şu önceki on dokuz on. Ah tamam. Hadi abi bu kulüp istesin ben artık ya. Yine yazdı Galatasaray Fener falan. Beşiktaş'a giderim, Galatasaray'a da giderim belki beyler. Giderim belki. Dakika arkadaşlar.